Evet arkadaşlar, şimdi size yenilenen değerleri, yani tekrar eden değerleri nasıl sileceğimizi göstereceğim. Örnek veriyorum, ben şurada şöyle bir düzenleme yapayım arkadaşlar. Sizin için de çok daha basit ve anlaşılır olsun. Bakın arkadaşlar, ben bu değerlerimi tekrar kopyaladım. Diyelim ki benim Excel'imde bu değerlerim de var olsun ve aynısı yenilenmiş halde olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu değerlerim aslında yenileniyor. Bakın buradan sonra tekrar yenileniyor. Hatta şöyle göstereyim. Evet, yenileniyor. Gördüğünüz gibi 8 tane barkod var ama 4'ten sonra tekrar etmiş halde gözüküyor arkadaşlar. Bakın burada veri kısmından bundan kurtulmak isterseniz yenilenleri kaldır işlemi yapabilirsiniz. Yenilenleri kaldırı üstüne geldiğinizde info kutucuğunu okumanızı öneririm arkadaşlar. Yenilenen satırları sayfadan silin. Hangi sütunları yenilenen bilgi açısından denetleneceğini seçebilirsiniz. Yani burada tekrar eden satırları silebileceğimizi söylüyor. Hangi sütunları da seçebileceğimiz tamamıyla bize bağlıymış arkadaşlar. Yani siz hangisinin denetleneceğini siz seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada seçili olan sütunlarım belli zaten. Ben burada bir değişiklik yapmayacağım. Verilerimde üst bilgi sütunu var, satırı var. Bunu söylüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üst bilgi var. Çünkü üst bilgi denilen şey nedir? Burada bir başlık şeklinde düşünün. Üst bilgi var, yani başlıklarım var. Başlıklarımda marka var. Markanın altında bunlar var. Sezon var, başlığım var. Sezon başlığının altında bunlar var. Ürün barkodu var. Ürün barkodunun altında bunlar var. Şeklinde düşünebilirsiniz. Yani verilerimde üst bilgi var. Dolayısıyla bu kutucuğu tiklemem gerekiyor ki bunu silmesin. Bu doğru bir detay arkadaşlar. Daha sonrasında burada seçili olanlar seçilmiş zaten. Ben burada tamam diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 yenilenen değer bulundu ve kaldırıldı. 4 benzersiz değer kaldı şeklinde yenilenen değerleri sildiğini söylüyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Aklınızda olsun.